Merhabalar gençler, ben Okan. Yeni videodan selam var. Bugün sizlerle gençler vampir ailesindeki vampir ejderhasını inceleyeceğiz. Buradan şimdi göreceksiniz ki ejderhaya sahip olmuş bulunuyoruz şu an için. Şimdi gençler şuradan bir yumurta çıkartmamız gerekiyor mu? Yumurta yeri boş mu? Değil. Şimdi hangisini çıkartabiliriz buradan? üç taş istiyor, şunu çıkartalım, şöyle bir yerleştirelim herhangi birine. Önemli değil. Ve bu arada videoyu aşağıdan like atıp kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın diyerekten bunu sizi tanıtım için çekiyorum gençler, bilginiz olsun, görmeniz için. Ee, daha yayınlayan yok galiba Türkiye'de. Bilginiz olsun. Şimdi gelip görüyorsunuz ki burada gururlu vampir ejderha var gençler. Şunu buradan kullandık. Ee, V I P Titan ejderha olarak geçiyormuş, bilginiz olsun. on iki taş verip çıkartıyoruz, yerleştiriyoruz. Ejderha gerçekten muazzam bir ejderha gençler. Ee, görünüşü olsun, saldırıları olsun. Bu şekilde inceleyeceğiz zaten şimdi birlikte gururlu vampir ejderha. Ki bu şekilde şimdi yükselteceğiz bu ejderhayı da. Ne diyor abi? Sülük dişi diyor. Rakipten can puanları çalar diyor. Büyük basar verir ama kullanıcı da yara alır falan filan diyor. Şimdi inceleyip göreceğiz birlikte. Derelerini falan hepsini göstereceğim sizlere. Bakalım bizi neler bekliyor olacak şimdi. Abi görünüşü efsane gerçekten. Şu ana kadar oyundaki en muhteşem ejderha diyebilirim gençler. Görünüş açısından söylüyorum bunu size. Kuvveti açısından da şu ana kadar gelmiş en kuvvetli ejderha olacağını düşünüyorum. Kahraman hero'lardan sonra tabii ki. Şimdi bunu otuz yapmak istiyorum gençler. Dilerseniz şöyle bir otuz yapalım abi. otuz yap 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 yap. Şimdi istatistiklerine bakalım gençler. Şu şekilde görüyorsunuz artmaya başladı. Umarım eğitim kampımız boştur. Hiç sanmıyorum ama gerçekten hiç sanmıyorum ama umarım boşsundur abi. Boş olursan beni gerçekten çok mutlu edeceksin. Şimdi yirmi altı yirmi yedi. otuz yapmak istiyorum gençler, dilerseniz yirmi dokuz otuz olur musun abi bugün? Oldu, tamam, güzel. yirmi üç K şey yirmi üç K can oldu şu an gençler. Şu şekilde savaşlara girmek istiyorum. Burada kendi özüne özel savaşları var. Bilginiz olsun. Bu şekilde görüyorsunuz yirmi beş seviye istiyor. Burada otuz seviye istiyor. Kaç seviye kadar yükselecek? En ufak bir fikrim yok gençler. otuz seviye yaptık şu an bunu. Umarım kırk seviye yapmamızı istemez. Gerçekten üzülürüm açıkçası kırk seviye yapmamızı isterse şu şekilde. Bakalım kaç K vuracaksın? Pas vurdu abi. Güzel vurdu. Şimdi saldırıları deneyeceğiz. Ee, burada pervasız zafer var. Buna kaç K vuracaksın sen? on altı K vurdu. Şu an için e, hasarı gayet iyi sanırım ama kendisi de can yedi. Sülük dişi vuralım. Kaç, kaç K vuracaksın sen buna? sekiz K vurdu. Bir de can çekti. Bu da güzel oldu bizim için. Buradan da seviye atlamış bulunuyor. Şu anda yirmi bin yemek geldi. Buradan sekiz saat sonra tekrar savaşıp. Abi savaşı kaybedecekmişiz ya. Buradan alamazsak gerçekten çok üzüleceğim ya. Tüm savaşları alamazsak. Ne yapacağım bilmiyorum gençler. on beş tane savaşı var sanırım. Buradan şimdi kutup ışıkları vuralım. Bakın kaç K vuracaksın sen bunu? on iki K vurdu. Yani idare eder. sekiz saat miydi? Kaç saatte bir savaş yapabiliyoruz? Onu anlayamadım. Pervasız zafer vuralım şuradan bir tane daha. Kendinden önce beş K can gitti. yirmi K vurdu gençler, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi en baştakini deneyeceğim. Kaç K vuracak? Kaç K can çekecek? dokuz K vurdu. üç K can çekti. Yaklaşık üçte bir kadar falan can çekiyor olması sanırım. Buradan çok hızlı bir şekilde atlıyoruz gençler, görmüş olduğunuz üzere. Buradan da atladık. Ha, buradan şimdi gerekenler arttı. otuz bir oldu.
Bunu ne yapacağız? Bu sürekli artacak galiba. Buradan bunu alamayacağız muhtemelen. Gururlu ejderha vampir küresini alamayacağız. Gençler bilginiz olsun. Şu şekilde savaşları denemeye devam edelim bakalım nasıl bir ejderhaymış kendisi. Burada çıkıyor mu gururlu yazsak? Çıkıyor gençler, görmüş olduğunuz. Gerçekten görünüşü muazzam. Saldırılı da bir o yine güzel gibi duruyor. Ee, şey yapmak isterdim, göstermek isterdim fakat güçleniyor mu ne oluyor onu skill'lerini merak ediyorum açıkçası. Yoksa kendiliğinden mi güçlü şu an skill'leri, onu da merak ediyorum. Şimdi pervasız zafer vurduk, beş K kendinden can gitti. Ya kendinden can gitmesi birazcık kötü mü olmuş? Nasıl olmuş anlamadım. Büyük bir hasar verir ama kullanıcı bak iki bin yedi yüz gerçekten çok kuvvetli gençler. iki bin yedi yüz vurması gerçekten muazzam. Diğer saldırıları görüyorsunuz dokuz K falan vururken pervasız hasar yirmi K, yaklaşık yirmi K vuruyor gençler. Yani iki üç katı gibi bir miktarda hasar veriyor. Burada kaç tane savaşımız var abi? on beş tane. on beş tane nasıl alacağız ki abi ya? Kaç saat? sekiz saat diyor. on tanesi olsa kırk saat alırız ya, değil mi? Bak kaç diyor? Bir hesap yapmamız gerekiyor yani şimdi gençler. Burada diyor ki on dört savaş hakkımız var şu an. on dört tanesi sekiz saatte dolduğu zaman on tanesi seksen saat yapıyor. seksen saatte yaklaşık kaç gün yapıyor? dört. Abi alamayacağız. Ya şaka yapıyorsun sen ya. Kaç taş istiyor peki bir saldırı için? Ee, ona bakalım peki. altmış taştan fazla istiyor musun sen? altmış taş mı istiyorsun? seksen taş ne abi ya? Keşke geldiği gibi alsaydık o ejderhayı. Neyse. Umarım yıldız arttırabiliriz gençler. Arttırırsa gerçekten çok mutlu olacağım. Burada savaşlarımız yokmuş. Burada savaşlarımız olsun. Lütfen olsun savaşlarımız. Bir tane savaşımız var. Gerçekten ciddi olamazsın ya. Aman aman aman. Ama şimdi biz burada bunu deneyebiliyoruz gençler. Burada arenaya gelip burada deneyebiliyoruz. Fakat güçsüz mü olacak o ejderha bizim? beş K canı var şu an. Deneyelim. Kuleyi de arttırabiliyor muyuz? Kuleyi de arttıralım. Arttırabiliyorsak eğer çarpışma takviyesinde kullandık buradan. Gelelim savaşlara girelim şimdi bakalım. Ee, uzay şövalyesi var iki karşılık. Bakalım deneyelim bakalım. Çok bakalım dedim lan. Umarım alabiliriz. Şimdi karşıya Rocco geldi. Ona kritik vuracak bir şey elimizde var mı? Yok. O zaman buraya gelip abi pervasız zafer vurduğumuz ay kritik yiyecek miyiz? yirmi beş K vurdu. Hiçbir şey yokken ama kritik yedi. Ama kritik, sen benim ejderhama vurdun, senin ağzına vururum ben. Sen benim ejderhama vurursan ağzını burnunu kırarım senin Rocco. Şimdi Mekamanko elli altı K var. Şimdi bir şey merak ediyorum gençler, siz de merak ediyorsunuzdur. Şu an bu saldırıyı atabiliyor muyuz pervasız turu? Kendisi de yara alır diyor. Kendisini öldürecek mi? Onu merak ediyorum açıkçası. Kendisini öldürürse biraz saçma mı olur olmaz mı? Hiçbir fikrim yok. Şu an bu ejderha ölecek mi? Ölecek. Muhtemelen savaşı kaybettik zaten. Abi karşıdaki şeyler çok güçlü ya. Şeyler çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Şimdi ben bunu vurduğum takdirde bu ejderha ölecek mi gençler? Bilginiz, bilgisi olan var mı acaba? Umarım ölmez. Ölecek mi abi? dokuz yüz yedi. Kendi canına oranla hasar yiyor gençler. Tamam, bunu öğrenmiş olduk en azından. Şimdi bunu öldürürsün sen. Abi iki yıldızlı uzay şövalyesi gelecek. Bunu öldüremeyeceğiz. Kritik vuracak değil mi? O bize kritik vurdu. Evet evet evet. Girdap. Ee, on dört K yedi. Kaybettik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Evet, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Keşke o Titan'ın geldiği gibi alsaydık gençler. Ee, yıldızlama şansımız vardı. Şu an gerçekten bilmiyorum yıldızlama şansımız var mı yok mu? Bir hiçbir fikrim yok. Şimdi şöyle bir hesap yaparsak eğer. Şuraya bir gelelim abi. sekiz saatte bir diyor değil mi görevler? Yani abi şimdi bak.
Ee, bir günde üç savaş yaptığımızı düşünürsek dört gün oldu. on iki savaş gerekiyor. Buradan bir savaş yaptık biz, on üç oluyor. iki savaş kalıyor. iki savaşta sekiz sekiz on altı saat yaparak tam yetiyor sanırım ha. Vallahi billahi tam yetiyor. Sanırım. Buradan bunu yükseltmeye gerek yok herhalde. otuz beş seviye yükseltmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü görüyorsunuz buradan otuz sürekli artacak bu. Hiçbir anlamı yok çünkü bu kaça kadar çıkacak bilmiyorum. Saçma sapan bir şekilde olacak ve buradan görmüş olduğunuz gibi şu an e, güçlendirden Uluslararası Kahraman Ejderhamız bir yıldız oluyor gençler, bilginiz olsun. Şimdi ne yapacağız abi biz? Buraya gelelim abi bir saniye. Görevlerde başka savaşımızda hakkımız var mı? Yok. Onun dışında Arenada savaş yapabiliyor muyuz? Arenada da öldü. Meydan okumalarda bir savaş hakkımız gelmiş. Buradan savaşla girelim tekrardan. Ee, şimdi neydi abi? Ee, vampir yasak çıkar mı? Vampir. Severim ejderha. Abi şu görünüşü gerçekten tek bununla gireceğim ya. Görünüşü gerçekten muazzam. En sevdiğim ejderhalardan bir tanesi oldu o benim şu an için. Umarım güzel şeyler başarırsın bize. Şimdi kaç K vuracaksın? Yani bu arada şeyde göstermeyi unuttum. Ee, skill'lerini yükseltme yerine gel göstermeyi unuttum. Orada göstereceğim. Kaç K vuracaksın sen buna? kırk dört K vurdu. Daha hiçbir şey yok. Gerçekten güçlü bir ejderha olmuş ya. Hani V I P Titan olmasını anlıyorum şu an. Gerçekten güzel şeyler başarabileceğiz bu ejderhayla. Umarım güzel şeyler yaşatabiliriz. Şimdi burada umarım boştur. Boş mu? Boş mu? on yedi saati var. Buradan hızlandırabiliyor muyuz? Hızlandıramıyoruz. Bunun da on yedi saati var. Tam tamı tamına bitiyor. Abi bak burada on sekiz taş, on sekiz taş vermeye değmez abi. Değmez hiç, değmez hiç hiç yani. Saldırılarını yükseltmeye bakmak istiyordum gençler. Bakalım kaç kaç şey olacak falan filan diye ama e, üzgünüm ki gözükmüyor. O ejderhayı biraz da yükseltelim mi acaba ya? dokuz buçuk milyon yemeğimiz var şu an. otuz beş yapsak mı ejderhayı? Oyundan attı saçma sapan bir şekilde. Anlamadım neden oyundan attığını. Şu an açıkçası garip oldu. Şimdi bu çık abi, kapat. Bir, bir ton yemek bir reklam veriyorsun ya. Bir ton. Orada bir teklif gelmiş lan, neymiş o? Merak ediyorum açıkçası şu an. Yiyecek teklifi gelmiş. Ne bu? Yok bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu ne? Bu da değil. Güç teklifi mi bu? E, yüz yirmi küre bin taş.
Yok amına.
Ha, şu an verdim sana bin taşa ben. Aynen. Tam ben de diyordum ki teklif gelse ben bin taş versem oraya. Harcasam bin taş diyordum yani. Vallahi billahi. Şimdi meydan okumalar başka savaşımız yok. Buradan liglere geliyoruz. altı taş istiyor. Versek mi ya altı taş? altı taş versek mi? Versek mi? Versek mi? Versek mi? Versek mi? Versek mi? Verdim abi. Sizin canınız. Ay takımı ayarlamadım. Takımı ayarlamadım. Takımı ayarlamadım. Takım takımı ayarlamadık ya. Ay. Çok bak abi bak bunun hıncını şu an sizden çıkartacağım Zeus. Sizi ağzına vura vura yeneceğim seni bak, ağzına vura vura. Tek atma. Al bak şimdi bunu al, bir Berse'yi ağzına al sen kırk iki K'yı çık aradan bir çık. Yellow geldi. Bak ben şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Haşırtı faşırt board yapacağım şimdi ben sana. İlk hamleyi vur, kaç K yiyeceksin sen buradan? Buna vurdu kırk yedi K neredeyse öldü zaten. Şimdi sen şu Berse'yi al bir elli beş K altmış K. Oh mis temiz temiz temiz. Guatama geldi. Ama Guata abi yapacak bir şey yok. Bir şöyle sen aradan çık. Çünkü beni sinirlendirdiniz. Ejderhayı alamadık. Ve beni çok sinirlendirdi. Abi biz oradan otuz beş yapsak mı ejderhayı ya? otuz beş yapsak mı ejderhayı ya? Yapalım ya hadi gençler, korkanın çocuğu olmaz. Ne diyeyim yani şimdi. otuz beş seviye yapalım onu biz dur. Çünkü, çünkü görünüşü gerçekten çok güzel ejderha. Kullanılabilir ejderhalar gençler. Ama şu an otuz beşe yeter mi diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum yeter. Yetmesi lazım.
Yet yet lütfen yet lütfen yet. Yetmen lazım. Yetmen lazım. Yetti mi? Yetti vallahi otuz yedi iki nokta yedi milyon kaldı. otuz beş otuz K saldırısı falan oldu şu an, gerçekten çok güzel ya. Abi çok güzel. Çok hoşuma gitti ejderha var ya. İsmini değiştireceğim onun. Dur otuz beş abi çok güzel. Çok abi gerçekten çok güzel. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin yapacağım ismini. Ne yapalım yani? Çok güzelsin yapmayalım dur. Ee, vampir. Vampiriz yapacağım. Vampirizm. Oğlum niye yazmıyorsun? Abicim yazar mısın? Abi. Pirizm. Var prizm yazdı. Kafa çıldıracağım şimdi. Vampirizm abi. Vampirizm. Tamam güzel oldu. Buna bir de vampir resmi var mı bu gençler burada? Vampir resmi koyalım dur. Vampir resmi var mı abi? Vampir resmi yok mu gençler burada? Vampir resmi olması gerekiyor. Ee, var şurada. Böyle şunu koyalım gençler. Güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Ejderhayı ben çok beğendim. Gerçekten kahraman şey gibi usta puan artışı veriyor. Gerçekten hoşuma gitti. Şurada ligleri deneyelim mi gençler? Burada şey vermiş bulunuyoruz. Buradan takıma gelelim abi. Şimdi burada. Neredesin abi sen? Vampirizm burada otuz K canı falan var. Birazcık kötü oldu bizim için ama sıkıntı yok. Buradan savaşlara girmeye başlayalım. Şimdi umarım kazanırız. Kaybetmek istemiyorum. Ee, Ejderha denemek istiyorum bu arada. Abi skill'leri falan çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, V I P Titan olması da bir o yana güzel. Gençler otuz yedi K canı var şu an için. Şimdi ona biz neyle vurabiliriz abi? Buradan bir tane Berserk vursak bu ejderha ölecek. Bu savaşı kaybettik mi biz? Yani bir ihtimal kaybetme ihtimalimiz var. otuz iki K'dan fazla vurursun sen buna. kırk K. Oy yok etti yok etti yok etti. kırk K ne? altmış bir. Ay vur, Berserk vurmadı. Berserk vurmuyordu. Unuttum gençler. Vallahi unuttum billahi unuttum. Bu bana kritik vuracak bir şey var mı? Ama o bize kritik vurur mu? Bilmiyorum. Deneyeceğim. Pervasız zafer vurdum. Kaç K yiyecek? Aa, dokuz K gitti. yirmi altı K vurdu. Kritik vurma. Kritik. elli K ne oğlum, öldürdü ya. Bak biz şimdi bunu nasıl kazanacağız? Nasıl kazanacağız biz bunu? Buna vursak kırk K vurursun sen buna. Ama bu kritik vuracak. Kritik vuracak. Kritik vuracak. Kritik kırk sekiz K vurdu. Bir taş verip diriltiyoruz gençler. Bir, bir de bir şey var. Abi ilk hamle vuralım. Kaç K yiyeceksin sen buradan? kırk dokuz K. Üf. Oğlum bu çok güçlü olmuş lan bu Kratos ejderhası. Berserk vursak kaç K vuracaksın? elli sekiz K vurdu. Neyse bir taş verdik. Bayağı taş harcıyoruz videolarda ama videolarda taş harcamak için aldım o taşları ben zaten. Onun için bir sıkıntı ne? Şimdi o ejderha gerçekten çok güzel. Bak tekrardan söylüyorum gençler. Gerçekten çok hoştur ama bize ne? Şimdi buna gelelim abi, kaç K vuracaksın? Sülük dişi neydi gençler? Rakipten can puanları çalar. iki bin diyor özel skill. Kaç K vuracaksın? yirmi beş K vurdu. Oha vurdu. Şoktayım ben şu an. Vurduğu hasar kadar can çekiyor gençler. Vurduğu hasar kadar can çekiyor. Oha çok iyiymiş o ya. Tekrardan göstereyim şuradan, rakipten can puanları çalar. Bu, abi çok iyiymiş ya. Vallahi billahi çok hasta kaldım skill'e. Ben şey olduğunu tahmin edemedim gençler. Tam vurduğu kadar can çektiğimi tahmin edemedim. Bak sen bana vuruyorsun, benim canım sıkılıyor. elli sekiz K şöyle. kırk üç K vurma. kırk üç K vurma, kaybettik. Kaybettik.
Kaybedenin kaybetmeyiz. Kaybetmedik lan. Kaybettik mi lan? Allah aşkına yetmiş iki K vur. Vur. seksen üç K. Tokat Show is coming man. Adamın dibisin oğlum sen. Şimdi üç taş da buradan aldık. üç taş zarara girmiş olduk, tamam, o yüzden sıkıntı yok gençler. Şimdi buradan kaç şeyimiz oldu lan bizim? Görüyorsunuz ki burada e, gençler buraya kadar geldim, ben buradan Titan'ı alacağım muhtemelen. Son güne kadar tüm paraları oraya harcamayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Klanı tekrardan göstereyim. YouTuber Esports gelmek isteyenler varsa klan dolmaya başladı gençler. Yerinizi almayı yerinizi almanızı tavsiye ederim. Şuradan tekrar liglere girmek istiyorum. Çok iyi oldu oğlum ya. Vallahi billahi. Ejderha'nın biraz artı yapmamız gerekiyor gençler. Oyun onun dışında pek bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle liglerde çok işe yarayacağını düşünüyorum şu gururlu vampir ejderhanın. Ee, şimdi buna ne yapsak abi biz? Hatta şunu şununla vuracağım bakayım kaç K vuracak. Pervasız zafer vurdum. Kaç K vurdum? yirmi sekiz K. Abi çok güzel hasar vuruyor ya. O kadar güzel hasar vuruyor ki o kadar. Bak şimdi kaç K vurursa o kadar can çekecek. Bak seyret. Bak. on beş K vurdu, on beş K. Ay, vurduğu kadar can çekiyor. Çok güzel bir skill. Aşırı iyi bir skill yapmışlar ya. on beş K vurdu bu da. Çok güzel, muazzam olmuş. Ben aşık oldum gençler karaktere bak. Kaç K vuracaksın? yirmi K vurdu. Çok iyi. Aşırı iyi. Bak kaç K can çekecek şimdi. Kaç K vurdun? on üç K vurdu. Niye o kadar az can çekti lan? Ha, çok az canı kaldığı için, o kadar canı e, emdiği için. Kaç K'nın canını çekerse o kadar fazla e, kaç K'lık hasar verirse o kadar can çekiyor gençler, bilginiz olsun. Şimdi biz buna ne yapalım abi? Buna gelelim abi buradan. E, bu ama buna kritik vuracak. Bunu buna kritik vurur mu? Buz. E, pop, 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 pop. Bir ihtimal ışık buna kritik vurabilir. Şuradan bakalım ışık buna kritik vuruyor mu gençler ve bunu göstermek istiyorum sizlere buradan. E, görüyorsunuz ki hangi skill hangi skill'e, hangi element hangi elemente kritik, hangi element hangi elemente düşük vuruyor. E, hasar vermiyor falan, bunları burada görebiliyorsunuz gençler, bilginiz olsun. Tekrardan göstereyim, yukarıda e, soru işaretini tıklayıp e, sağa kaydırdığınız takdirde burada hepsi çıkıyor, bilginiz olsun. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Herhangi bir ek olarak videoda çekmek istemedim, bilginiz olsun. Şimdi buna ne yapalım? Pervasız zafer vurduk. Kaç K vursun sen buna? E, yirmi beş K vurdu. Muazzam oldu. Şimdi bu sülük kaç K vuracaksın? Bak bak on dört K vurdu. Tam aynı can çekti. Bak tamı tamına aynı can çekti. Oğlum otuz beş seviye kahramanı alıyor. Bak neredeyse otuz beş seviye kahramanı alacak karakter. Çok güzel olmuş ya. Çok hoşuma gitti. Şimdi abi buna ne yapalım biz? Bersek bu seksen bir aradan çık ya. Çık şuradan gidip Pavamo yedi bir şeyler koymuş. İsim isim koymuş. Bir şeyler yapmış orada. Şimdi bunu ne yapalım abi biz? Bunu da öldürmek istiyorum. O yüzden şununla biraz daha vuralım. İlk önce savaş yumruğu vuralım. Kaç K vuracak? yirmi dört K vurdu. Güzel. on yedi K vurursun zaten. Her türlü vurursun sen. Buraya gelelim abi. Vampiri seçelim gençler. Pervasız zafer vuralım. Kaç? otuz K vurursun sen buna. on dokuz K vurdu. İyi. Sıkıntı yok. Güzel. yedi yüz altmış altı canı kaldı. Abi Ejderha'yı ben çok beğendim ya. Aşırı beğendim. Umarım bir yıldız yapabiliriz. İki yıldız muhtemelen yapamayız. Orada da bir tane savaş yapacağız. Orada da bir tane savaş yapacağız. Çabuk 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 çabuk. Öldür öldür öldür. Tek at buna. Aşırı taş. seksen bir K. Vur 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 vur. Bitir. Dakika geçecek gençler. Dakika geçerse taş harcamak zorunda kalacağız. Sen bunu vur. altmış sekiz K vurdu. Güzel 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 güzel. Buraya gel abi. Vampirizme gel. Vur buradan sülük dişini. Hüp vurdu. on üç K vurdu. Mük. Şimdi Pink vurdu. yetmiş iki K canı var bunun. Buradan pervasız zafer vurdun. Kaç K vuracaksın sen buna? yirmi bir K vurdun. Nice. Sıkıntı yok. Herhangi biri öldürsün.
Hop, hop, hop. Şimdi kadim kükreme vuralım. Kaç K vuracaksın? Iska vurdu. Sen bana kritik vurmazsan ben senin ağzına sıçtım. Abi geliyor altmış K. Hadi bakayım. Pink. Görüşmek üzere. Şimdi buraya geliyoruz gençler. Tekrardan burada savaş yapmak istiyorum bakalım. Ee, gel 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 gel. Abi o savaşı yapmış mıyız ki biz? Yapmışız lan buradaki savaşı. Ne ara yaptık oğlum buradaki savaşı? otuz bir seviye diyor. Savaş yapmışız. Ha, bir sonraki savaş yedi saat kırk beş dakika sonra. İlk savaşı yaptık zaten burada. Tamam, sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi burada savaş varmış. Bu savaşa da girelim dilerseniz gencolar. Bu arada burada buraya kadar izlediyseniz like atmayı lütfen unutmayın gençler. Sizin için tanıtım çekiyorum. Geldiği gibi bilginiz olsun. Bu tarz videonun devamı için lütfen kanala aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyerekten sürekli kaç K vuruyor bak, kaç K vuracak şimdi. yirmi altı K vurdu, altı K can çekti. Çünkü altı K canı eksikti. Abi çok güzel yapmışlar karakteri ya. İlk defa bir şeyi beğendim abi ben. İlk defa yapılan bir karakteri beğendim. Gerçekten beğendim. Hani samimi söylüyorum bunu size. Şimdi buna beş hamle verdi. Buradan da görevden gelmiş. Bunda birkaç tane alalım bakalım. Buradan jeton meton açılabiliyor muyuz? Bunu talep ettik. Bu ne diyor? Altın topla diyor. Altın toplayalım. doksan bin altın lazım abi. doksan bin altın lazım. Şuradan o kralı var. Kralı bir milyon topladık. bir milyon. Talep ettik buradan. Şimdi ejderhaları besle diyor. otuz beş bin diyor gençler. Buraya gelip en aşağı geliyoruz gençler. otuz beş bin. Şimdi onları beslemek istemiyorum. Şimdi uğraşacağız. Çünkü şuradan altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Tamam. Geldik şimdi buraya abi. Bunu da alalım. Buradan da birkaç tane sandık açmak istiyorum. Devasa jeton sandığını açmak istiyorum. En azından dört tane diyor avokado diyor. Ne diyor? Ananas mıydı lan? Ananas. Avokado ne Okan? Şimdi bunu bir aşağı indir abi. Sen bir çıkar lan. Bize avokado lazım. Ee, seviyede atlayacağız bu arada, bilginiz olsun. Seviye atlayacağız dedim. Buradaki seviye atlayacağız. Yani avokadoyu şu an açamıyorum. Niye açamıyorum? Sinirlenmeye başladım. Ee, burada bir tane avokado var. Hatta yeşil de açabiliyorsak yeşil de açabiliriz gençler. Şunu al, al artık lütfen. Şimdi biz ne yapalım? Aa, burada da avokado varmış. Açtık güzel bir şekilde devasa jeton sandığı geldi. Kaç tane jeton vereceksin bana? beş yüz tane verirsen muazzam olur. beş yüz tane verir misin? beş yüz tane. beş yüz kırk tane verdi. Üf. Üf, yok ettik. Yok ettik. Muazzam oldu. Bir de şimdi buradan gizemli jeton sandığından buradan e, on beş tane yeşil lazımmış. on beş tane yeşil alabilir miyiz buradan? Alamayız muhtemelen. Deneyelim. Şansımızı deneyelim. Seviye atladık, bekleyelim değişsin. on üç tane yeşil lazım. Bak on üç tanecik. Sadece on üç tanecik bak. Burada üç tane var. Muazzam. Burada üç tane var abi. Mük. Başka? Yeşil ver bana birkaç tane daha. üç beş tane daha bak. Burada patlat şunu, yeşillere ver oradan. Güzel oldu. beş tane kaldı. beş tane yedi hamle. Bak beş tane yedi hamle. Şuradan yeşillere ver bana. Yeşil verecektin ama sen oradan bana yanlış yaptın ya. Şuradan bir tane yeşil var. dört tane kaldı. Ee, şimdi buradan iki tane, bir tane daha geldi. üç tane kaldı. Bir tane daha yeşil lazım gençler. Şuradan bir tane yeşil gelir misin bana? Bir tane yeşil. Abi bir tane yeşil versene bana oradan ya. Bir tane yeşil ver ya Allah aşkına. Aa, en üstte yeşil var. Şuna şu şekilde. Ama üçlü yeşil ya. Lütfen yeşillik ya abi. Yok ya. Alamıyoruz gençler. Buradan verir misin lan üstten bana? Verdi. Oy! Şansı kes, şansı kes, şansı kes. Buradan da gizemli jeton sandığını açmış bulunuyoruz gençler. Videoda beş yüz tane ver buradan da. seksen tane verdi. Ama dört yüz bayağı verdi lan. dört yüz yetmiş tane falan su verdi.
Buradan ne ödülleri ne var ki abi buradaki ya? Bu mitolojik sandığını falan zaten alamazsınız gençler. iki gün altı ve para yatırmanız gerekiyor. Bir işe yaramıyor zaten. Boktan boktan. Ejderhalar var. Burada başka bir şey var mı abi? Şimdiliklere gelelim. Burada yok. Burada bir savaşımız hakkımız var mı? Meydan okumalarda var mı? Var mı? Var mı? Bir tane olsun. Bir tane bir tane varmış. Burada şu ejderha saldıralım bakalım. Nerede abi bizim vampirizm ejderhamız? Buradaymış. Muazzam bir ejderha gençler. Almanızı öneriyorum. Şimdi abi buraya kaç K? otuz yedi K canı var. C daha, daha C'de gençler. Pervasız Zafer kaç K vuracaksın sen buna? yedi K can yedi, yirmi altı K vurdu. Gerçekten çok iyi ya. Bak şimdi. Alt ama sülük dışı vurmuyor ki buna. Buna vuralım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. yirmi yedi K vurdu. Bak şimdi altı bin altı yüz elli dört can çekecek. Bak altı bin altı yok. Ka-, kaç K can, kaç K vuracak ki? altı bin altı yüz seksen elli dört can çekti. Görmüş olduğunuz gibi aynen. Vurmaz dedim mi? Vurdu. Güzel oldu. E, bu C artı oldu. Kaç K canı vardı hatırlamıyorum. Videoyu gelip sarıp bakabilirsin. Şuradan tekrardan göstereyim gençler size. Nereye koyduk oğlum biz o ejderhayı? Şuraya koymuştuk değil mi? Pardon. Buraya koyduk. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde otuz iki K oldu canı ve saldırıları falan filan. Tekrardan göstermiş bulunayım şu şekilde. Genç derisi, çocuk derisi bu şekilde. Abi gerçekten çok güzel ejderha. Almanızı öneriyorum gençler. Şimdi bunu oradan çıkartalım, ne vereceksin? Abi ciddi olamazsın ya. Hadi videoda bir tane saf ejderha şey, e, videoda bir tane efsane çiftleştirme yapalım gençler. Bakalım çıkacak mı? Umarım verirsin bana bir tane efsanevi. Şimdi buraya gelelim abi. Ya da iki tane efsanevi de şey, şey yapacağım lan buradan. Gelelim abi. En aşağı in. Ne yapalım burada? Işık hızıyla ee, ne yapalım? Frank yapalım. Verecek misin bana efsanevi? Bir gün on, vallahi verdi lan. Vallahi billahi verdi. Bir gün on bir saat diyor. Normalde bir günden daha fazla bu. Ee, benim buradaki çiftleştirme ağacı iki seviye olduğu için kısa verdi. Görmüş olduğunuz gibi buradaki e, hangi çiftleştirmeden buradaki çiftleştirmeden hangi efsanevi çıkacak yorumlara bir yazın gençler. Bakalım bilebilecek misiniz? Onu da bir sonraki videoda göstermiş olalım sizlere. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır gençler. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz e, içerik videosu gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirim açıp bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Dragon City videosuna görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Buraya ne yakınlaştırdım ki abi? Şuraya bir yere yakınlaştırdım. Dur şu an. Bye bye.